Merhaba canlarım, güzel bir falda daha huzurunuzdayım, karşınızdayım. Ee, mutlu ve hayırlı gün bir gün diliyorum. Ee, kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Şen kalın, mutlu kalın, huzur dolu günler diyorum ve falıma başlıyorum.
Aysun.
Aysun adlı izleyicim için başlıyorum. Evet canım benim, çok güzel bir balığım var gerçekten de. Çok güzel bir kısmetim var şurada. Ve mutluluk kabarcıklarım var. Çiçeğim var. Gelecek günlerin çok parlak ve aydınlık olduğunu gösteriyor. Burada bir bayrak var gerçekten de. Ve o bayrak senin bir zafer elde edeceğini gösteriyor. Ve güzel günlerdesin. Gerçekten de mutlu ve bir yüz var. Vicdan muhasebesi yapıyorsun. Birini düşünüyorsun gerçekten de. Ve yıldızın parlıyor burada. Ee, ve çok temiz bir kalbim var. Bir tavşanım var. Mutlu bir aile hayatı. Güzel günler seni bekliyor diyorum. Burada bir muradım var. Kaplan çıkmış, güçleniyorsun ve güçlü bir kişiliğe sahip oluyorsun. Muhteşem bir iç güç ve güçlüklerden kurtulma anlamına geliyor. Evet. Ee, burada da iki üç kişi bir yerde görünüyorsunuz. Bir tatil olabilir, bir seyahat ve güzel bir yeri gezme olabilir diye görüyorum gerçekten de. Ve mutluluk içinde dolaşıyorsunuz. Burada yıldızınız parlamış gerçekten de. Bir kupa var ve çok güzel şeyler ve büyük bir başarı seni bekliyor diye görüyorum gerçekten de. Ve e, muhteşem günler bekliyor. Düşüncelerim biraz karışık orada. Öyle görüyorum. Burada irili ufaklı balıkların ve dolu bir kalbin var. Çok güzel bir kısmetin ve mutlu günlerin olacak. İrili ufaklı balıklar her yerden sarmış durumda seni ve e, burada e, başının üstünde dolaşan bir balık ve bir kuşun var. Çok güzel haberim var. E, oturur halde gözüküyorsun ve Ee, burada dolu kalplerim var. Güzel şeyler olacak diye görüyorum. Mutlu günler seni bekliyor. Hemen kartlarını da açıyorum. Sevgide bir umutsuzluk var. Ee, kıskançlık nedeniyle sorunlar yaşamışsın ve bir ayrılık olmuş. Fakat yeni bir ilişki kapında diye görüyorum. Çok güzel bir aşk var. Ya eski ilişkine kaldığı yerden devam edeceksin, barış gözüküyor, ya da yeni bir aşka başlayacaksın diyorum. Çok güzel bir aşk var ee, ve senin kararsızlığın var. Yine aynısı olursa ne olur diyorsun, ne yaparım diyorsun ee, ve üzgünsün. Tekrar aynı şeyler olsun istemiyorsun. Gerçekten de maddi açıdan güçlü birinden destek var. Evet, yeni birisi gözüküyor sana burada. Maddi durumu iyi birisi gözüküyor ve kıskançlık nedeniyle sen kapını diğer ilişkiye kapamışsın diye görüyorum burada. Çok büyük problem olmuş sevgide ama çok büyük bir aşkla da kapına gelecek birisi var diye görüyorum. Evet, burada ihanet, aldatma ve ee, Hileyle bir e, ayrılık yaşanmış, bir ilişki bitmiş ve e, kapın kapanmış görünüyor burada. Ve tekrar açmayı düşünmüyorsun ama maddi açıdan güzel bir ilerleme var. Kılıç onlusu var, ters gelmiş çünkü burada e, ve bir ilerleme var, maddi açıdan bir ilerleme var. Güzel bir birliktelik ve mutlu bir beraberlik olacak ve güzel bir ilişki evliliğe doğru gidecek diye görüyorum. Benim buradan anladığım sen e, kıskançlık nedeniyle bir ilişkide kopukluk yaşamışsın. Geçici bir ayrılığın olmuş ama bu ilişkinin sonunda da hatan olmadığı ortaya çıkıyor. Aldatma ve hile olmadığı ortaya çıkıyor. Çünkü bu kart ters gelmiş. E, anlamını doğru söylemek lazım. E, burada sana son olarak diyorum ki gerçekten de bir ilişkiye tekrardan kaldığın yerden bir şans verip başlayabilirsin. Tekrar kıskançlık olmasından korkuyorsun ama güzel bir ilerleme, evlilikle noktalanacak bir ilişki var. Burada da su ası çıktı. Aşık olmak ya da eski bir aşkın yeniden canlanması, ruhsal büyüme, artan sezgi, yeni ve güzel bir yuva diyor bu kart sana. Güzel bir yuva kuracaksın. Burada da denge kartı var. Denge ve ılımlı olma zamanı, işbirliği ve sadakat, mükemmel zamanlamayı bekle. O zaman da teklif geliyor ve güzel bir düğünle dünya evine görüyorsun. Mutlu bir yuva, güzel bir birliktelik görünüyor. Benden de sana hayırlı günler, mutlu ve e, neşeli, e, şen e, dakikalar e, ve saadet dolu bir ömür dilemek kalıyor. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Ee, iyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Sağlıcakla kalın, sevgiyle, aşkla kalın diyorum. Mutlu günler.